Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'na bağlı Aktif Yaşlı Hizmet Merkezi pandemi tedbirleri kapsamında ara verdiği hizmetlere normalleşme ile birlikte kaldığı yerden devam ediyor. Pandemi sürecinde sosyal izolasyon yaşayan yaşlı bireyler yeniden bir arada sosyalleşmenin sevincini yaşıyor. Atatürk Kültür Parkı içerisinde yer alan Aktif Yaşlı Hizmet Merkezi'nde altmış beş yaş üstü bireylere kendilerini daha iyi hissedebilecekleri bir ortam, yaşam kalitelerini arttırmaya yönelik aktiviteler sunuluyor. Merkezin yeniden hizmete açılmasından dolayı büyük sevinç yaşadığını ifade eden Seyla Atasever adeta koşarak geldiğini ifade etti.
Ruhumuza o kadar güzel şeyler kattı ki burası. Tekrar açılmış olmasını pandemiden sonra sevinerek karşıladım. Bugün koşa koşa geldim.
Aktif Yaşlı Hizmet Merkezi'ni ikinci evleri olarak gördüğünü ifade eden Gülnur Çöl'de iki yıldır eşiyle birlikte merkezden hizmet aldığını belirtti.
Gerçekten bizler için, bizim yaş grubu için burada spordur, müziktir, yabancı dildir, işte tiyatro, resim hepsini bulmak mümkün ve hepimiz aynı yaş grubunda olduğumuz için e, yani öyle güzel bir ambiyans yakalıyoruz ki burada çok mutluyuz.
Çok teşekkür ederim.